Herkese merhabalar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda Herbalife'a dair bütün sorularınızın cevabını bulacaksınız. Bu hikayenin, aslında bu videonun konusu benim. Diğer videolarıma baktığımda aslında Herbalife Shake'i, çayı nasıl hazırlanır, nasıl kullanılır bunlardan bahsetmişim ama kendi hikayemden bahsetmemişim. Ya videoların başında ya da ortasında ya da sonunda bahsetmişim ama asıl nokta benim ürünlere nasıl başladım, nasıl e, bir yoldan geçtim, bunu paylaşacağım. Bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Aslında gugulife nasıl doğdu, Gugu kimdir? E, genelde aile içerisinde ve Instagram çevresinde takipçilerim beni Gugu olarak bilirler. Şuraya adresimi iliştireyim. Bu adresten de takip altına alabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Küçük bir yönlendirme yapayım. İsmim Gülşah Gözüküçük, Herbalife'da aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda Maya takım liderlerinden biriyim. Maya takım kurucusu olan STEM psikoterapist ve fonksiyonel tıp koçu olan Ayla Ketre Sertkaya'nın da öğrencisiyim. Benim Herbalife'daki hikayem nasıl oluştu? Aslında bir psikoloğa gittiğinizde der ya, öncelikli olarak çocukluğunuza inelim. Aslında ergenlik dönemine e, gidebiliriz bu konuyla ilgili. on altı yaşında ani bir şekilde annemin vefatı üzerine gerek psikolojik gerek biyolojik bazı süreçlere girdim. E, girdaplar biliyorsunuz ki e, on altı yaşın bireyin aslında anneye ihtiyacı çok fazla. O dönemde ani bir kayıp e, bende bedensel hormona e, bazı şeylerin e, dönüşmesine, değişmesine neden oldu. E, adet düzensizliği gibi bir e, şeyle karşılaştım ve bununla ilgili de tedavi gördüm. Bir on beş yıllık bir süreci kapsıyor aslında. on beş yılın sonrasında bu düzensizliğin altında yatan aslında diğer parametrelerin ölçülmesi gerektiği konusunda yönlendirildim. İç hastalıkları uzmanına yönlendirildiğimde e, polikistik over sendromu kadın hastalıkları uzmanı tarafından e, teşhis koyulmuştu. Burada iç hastalıkları uzmanım da bana insülin direncinden, hipoglisemiden ve kolesterolden bahsedince eyvah dedim. Ben yaşlandım mı acaba? Halbuki henüz e, yani yirmi beş yirmi altı yaşlarındaydım ve bu gerçeklerle yüzleşmek gerçekten çok can sıkıcıydı. Gel zaman git zaman iç hastalıkları uzmanının vermiş olduğu ilaçlar doğrultusunda hedefimiz şuydu.
Adet düzensizliğinde göbek bölgesindeki yağlanmanın azaltılması doğrultusunda e, o düzensizlik e, rutin hal, yani düzene girecek ve e, bu düzende kişiyi normal hayatını devam ettirecekti. E, bunun için de göbek bölgesindeki yağlanmanın azalması için belli e, diyet listelerine uymam gerekiyordu. E, ama buna başlamadan önce şöyle bir süreçten de geçtim. Eminim ki bu videoyu izleyen e, çoğu insan da yaşamıştır. Endokrinin vermiş olduğu ilaçlardan ilk önce bir midem bulandı. E, işte kusmalar, e, onun ardına yemek yememe isteği. E, iki ay bunlarla boğuştum ve halsizlik de cabasıydı. Sonrasında iki ay içerisinde hızlı bir kilo kaybı gerçekleşti. İki ayın sonrasında vermiş olduğum kiloları hızla almaya başladım. Çünkü e, ilaç bende hassasiyet uyandırmıştı. E, gitgide kiloma artı iki, artı üç diye diye kilom gitgide seksen lira merdiven dayamıştı. İşte bu noktada göbek yağı, göbek bölgesindeki yağlanma arttı. Ve artan göbek yağı e, nedeniyle diyetisyenlere yönlendirildim. Diyetisyenlerin vermiş olduğu listeler bende çalışmadı. Çünkü ben kısıtlanmaya gelemem. Ben aç kalacağım düşüncesi beni daha çok yedirir. Ve aynı zamanda o listelerde gördüğüm şey şuydu. Kiraz sapı, sinameki, işte yeşil çay, aktardan alınan bu ürünleri e, evde karıştırmak bir, bir aslında profesyonellik gerektirir. Diyeceksiniz ki iki sap, iki çöp koymak niye profesyonellik gerektirsin ki? Diyelim ki bir şeye fazla koyduğunda kişinin eğer tansiyon sıkıntısı varsa bu noktada tansiyonunu yerle bir olur ve e, hayati ihtiyaçlarını gideremez. Ki öyle de oldu. Ben o e, karışımları yaptıktan kısa bir süre sonra tansiyonum sürekli düşmeye, gün içerisinde tamamen yemek yiyemez hale gelmiştim. Ya da e, sabahtan öğlene kadar yiyemiyordum, öğleden, öğleden sonraya kadar, akşama kadar hunharca yiyordum. Bir dengem yoktu. Bu dengesizlik e, kiloma artı e, kilolar eklemeye devam etti. Bu yolun bana uygun olmadığını bir iki diyetisyen deneyimden sonra idrak ettim. İnat ettim, yapacağım yapacağım dedim ama bu aslında şu an çok net görüyorum. Yanlış diyet girişimleri metabolizma hızımı tamamen alt üst etmeye başlamıştı. Alt yapı oluşturuyordu. Varsa bir kalıtsal rahatsızlığımız daha da hissedilebilir hale getirmeye başlıyordu.
Neyse iki bin on altı yılında ürünleri, Herbalife ürünlerini ben birilerinin aracılığıyla başlamıştım. O zaman kilo kaygım yoktu. Enerjisel olarak iyi geleceğini düşündüğüm için başlamıştım. Bir iki ay kullandım, sonra ara verdim. Bir Herbalife e, müşterilik sayfam vardı, üyelik sayfam vardı ve e, girdap içerisinde boğuşurken aklıma Herbalife geldi. Dedim ki sayfamdan gideyim alayım bir iki çay işte şey. Kullanamadım. Bir iki gün sonra midem bulandı, bir kenara attım. Sonra bir iki ay sonra bir daha denedim, olmadı. Sonra aklıma e, şu anki koçum ve sponsorumla iletişime geçmek geldi. Ama geçmeden önce de uzaktan izlemeye devam ettim. Çok komik. E, kadın sabah erkenden kalkıyor, bir şeyler bir şeyler karıştırıyor. E, ondan sonra küçük küçük tüyolar veriyor. Onlarla ayakta durmaya çalıştım. Elimdeki e, çöpe attığım ürünlerin e, acısını çekmemle birlikte yeni ürün sipariş ettim. İşte koçumdan gördüğüm kadarıyla çayı, aloe verayı falan karıştırmaya başladım. Sonuç alamadım. Neyse inadımı kırdım. Dedim ki Gülşah inat etme. Bu ürünleri birinin mentörlük etmesi gerekiyor. Koçuma seslendim ve işte o noktada dönüşümün ayak sesleri gelmeye başladı. Mart'ın başlarında ürünlerimi siparişini verdim. on bir Mart sabahı ürünlerime başladım. Akşam pandemi ilan edildi. Böyle çok böyle e, saçma sapan bir dönem diye düşündüm ama aslında o pandemi sürecinde kendi hikayemi oluşturacağım aklımın hayalimin ucundan geçmiyordu. Ürünlere başladıktan sonra koçum nasıl kullanmam gerektiğini anlattı. Kullanma detaylarıyla birlikte takip etti. Beni bir gruba almak istedi. Ben gruba girmek istemedim. Çok huysuzdum. Yani vitamin eksikliği e, huysuzluk yapar diyorlardı da bu kadar yapacağını da hiç tahmin etmiyordum. E, gruba alacağım işte motivasyonu aktif tutmam için bunu yapmam gerekiyor diyordu. Yok ben çalışıyorum, ben giremem, e, gruplarda e, aktif olamam diyen ben bir hafta sonra böyle sonuç almaya başlayınca dedim ki ben bu grupların artısını görüyorum. Çünkü sizinle birlikte yola başlamış aslında kaygılı insanlarla dolu grup. E, ve e, ürünleri nasıl kullandığıyla ilgili de paylaşımlar var. Bakıyorum üçüncü öğün dediğimiz öğlen öğününde ne yiyorlar? Kopya çekiyorum falan. Gruplar çok ilgimi çekmeye başladı. Ürünlerle birlikte grupların varlığıydı. Hep motivasyonum yüksekti. Ee, ürünlere başladıktan üç ay gibi bir süre sonra ideal kiloma ulaştım.
Türkiye'de pandemi ilan edildiği dönemde ilk deneme paketiyle başlamıştım. Koçum bana şey dedi: Gülşah, istersen ürünlerini toplu olarak alalım. Çünkü önümüzde ne olur? E, sokağa çıkma yasağı bekleniyor, kargolar belki çalışmayabilir. Önümüzdeki süreci kestiremiyoruz. İhtiyaç olan şeylere böyle stoklu gidelim. Tamam dedim. E, ürünlerimi getirdim. Herkes evine işte kızartmalık yağ, un, pirinç, şeker alırken ben beni hayatta tutacak, dinamik tutacak böyle e, kilomu da kontrol altına alacak ürünleri siparişini verdim. Ürünleri tabiri caizse içime döktüm diyebilirim. üç ay gibi bir sürede cillop gibi bir sonuç elde ettim. İkinci ayda çok iyi hatırlıyorum. E, sonucum çok net görülür hale gelmişti. İkinci ayda sokağa çıkma yasağı vardı ama ofise gitmem gerekiyordu. Ofiste asansörün boy aynasından çekip paylaştığım o resim sayesinde o kadar çok geri dönüş aldım ki şu anki müşterilerimin bir kısmı da oradan geliyor. Sonra açtın, kilonu nasıl kontrol altına aldın, ne yiyorsun, ne içiyorsun bize anlat dediklerinde böyle kalıyordum. Doğru bir şeyi anlatmam gerekiyor. Tamam, biliyorum bir şeyleri anlatabilirim ama onlara yol gösterici olmam için bende öyle bir takıntı var. Bir şeyi çok iyi anlatmam için iyi bilmem gerekiyor. E, neyse akademilere başladım. Akademiden hemen sonra e, bir sertifikam oluştu. E, koçluk sertifikası. Neyse e, sonrasında üniversiteden de beslenme diyet e, koçluğu, işte program, e, diyet programı çıkartma gibi e, bir üniversiteden destek alarak eğitimlere girdim. Eğitimler sonrasında sertifikam e, geldi falan. Tamam dedim, işte bundan sonra e, yolu devam edebilirim ki bu zaman zarfında zaten girdiğim ulusal ve uluslararası Herbalife eğitimleri, Maya ailesinin eğitimlerinde de Herbalife'in vizyonunu çok net görme şansım oldu. Ee, ve dedim ki Gülşah, eğer sen senden yeni bir ben çıkarttıysan e, bunu herkese yapabilirsin. Herkese e, önderlik yapabilirsin, ışık tutabilirsin yollarına. E, senin gibi böyle girdap içerisinde boğuşan kadınlar olmasın diyerek bu hikayeyi başlattım. Sonra da iş fırsatını değerlendirdim ve e, eğitimlere devam ediyorum. Devam etmeye de devam edeceğim. Çok böyle devrik oldu ama e, eğitimlere girmeye devam ediyorum bu konuda.
Amacım dünyada kilo sorunu e, olan bütün kadınlara ulaşmak. Bunu evimin konforunda çok rahat yapabiliyorum. Ya da istediğim böyle misafirliğe mi gittim, telefonumun, telefonumun olduğu her yerde çok rahatlıkla yapabiliyorum. Instagram bugün birçok insana ulaşmamızda gerçekten e, çok güzel bir e, materyal. Instagram aracılığıyla da tekrardan yazayım Instagram hesabımı. Birçok insanın da ulaşma şansı buldum. Bulmaya da devam ediyorum. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen çok şanslısın ve e, bir şeyi e, araştırıyorsun demek ki. Kendine de değer veriyorsun. Bu çok iyi bir şey, çok takdir edilebilir bir şey. Tebrik ediyorum seni. Eğer kilo yönetiminde benden destek istiyorsan sana öncelikli dönüş yapabilmem için aşağıya bir link bıraktım. Ücretsiz değerlendirme linkini mutlaka doldur. Ve şu, şuraya da WhatsApp hattımın numarasını bırakacağım. WhatsApp hattından da mutlaka de ki Gülşah Koçum, aşağıdaki değerlendirme formunu da doldurdum. Bana acil dönüş yap. Geçmiş olduğum yollarını birebir de anlatmaya hazırım. Ve bilgi, deneyim, tecrübelerimi bugün danışanlarımın çoğuyla paylaşmaktan çok zevk alıyorum. Bunlardan birisi olabilirsin. YouTube kanalımı takibe almayı mutlaka unutma. Abone ol, e, yukarıdaki bildirim tuşunu da açmayı unutma. Çünkü önümüzdeki günlerde çok güzel içeriklerle sizinle olacağım. Benim hikayem bu kadar. Umarım bu hikaye hepinize bir ışık olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.